Hayatınız boyunca sıkışıp kaldığınız bir gün hayal edin. Her sabah aynı şekilde uyanmak, aynı olayları yaşamak ve ne yaparsanız yapın o kaderden kaçamamak. Aynı hataları tekrar tekrar yapmak zorunda olduğunuz bir kabus. Triangle, gizemli ve akıl karıştırıcı kurgusuyla zihnimizi alt üst ederken, izleyicisini kendi iç hesaplaşmalarına da sürüklüyor. Basit bir deniz yolculuğuyla başlayan bu hikaye, çok geçmeden labirent gibi bir zaman döngüsüne evriliyor. Bu film sadece bir gerilim değil. Zaman, suçluluk ve kefaret üzerine etkileyici bir metafor. İzleyiciyi içsel bir sorgulamaya davet ediyor. Her günün tekrarı, modern insanın rutine hapsolmuş yaşamını simgeliyor. Peki Triangle gerçekten ne anlatıyor? Hangi detaylar gözümüzden kaçtı? Her sahnesi ince ince işlenmiş, bu eseri sahne sahne çözümleyerek anlatıyoruz. Hazırsanız, zihinsel bir fırtınaya hoş geldiniz. Ama dikkat! Bu anlatım bol miktarda spoiler içeriyor. Başrolümüzdeki karakter Jess, zihinsel olarak yorgun, hayattan bunalmış, yalnız bir anne. Çocuğuna tek başına bakmanın getirdiği sorumluluk, maddi ve manevi yükler onu zamanla içe kapanık ve kırılgan bir hale getirmiş. Sürekli bir mücadele içinde ve bu yük artık onun ruhunu ezmeye başlamış. Jess'in gözlerinde umut ışığı çoktan sönmüş gibi, sürekli yorgun ve dikkat dağınıklığı içinde. Bu ruh hali, filmin ilerleyen sahnelerinde onun yaşadığı döngüyü anlamlandırmamızda önemli bir ipucu oluyor. Hayatındaki tüm bu kaostan kaçmak için, Greg'in teknedeki daveti, bir nebze de olsa umut verici görünüyor. Kısa bir deniz gezisi, kafasını boşaltmak, zihnini toparlamak için bir fırsat olabilir. Tekneye adım attığında diğer karakterlerle tanışıyoruz. Greg, yardımsever ama içine kapanık bir adam. Belki de Jess'e karşı gizli bir ilgisi var ama bunu asla dile getirmiyor. Sally ve Downey, sıradan görünüyorlar ama aralarındaki diyaloglar, yıllardır süregelen bir gerginliğin izlerini taşıyor. Victor, meraklı ve biraz da aceleci genç bir yolcu. Belki de olayların hızlanmasında önemli bir katalizör olacak. Heather ise sessizliğin ardına saklanmış, gözlemci bir figür. Onun sessizliği, ilerleyen sahnelerde sembolik anlamlar kazanacak. İlk bakışta sıradan bir ekip gibi görünseler de, Triangle'ın evreninde hiçbir şey göründüğü gibi değil. Her bir karakter, Jess'in zihinsel evreninde bir parçayı temsil ediyor gibi. Bu nedenle karakterlerin bireysel psikolojileri, döngüye olan katkılarıyla birlikte oldukça dikkatle kurgulanmış. Derken bir anda gökyüzü kararır, fırtına baş gösterir ve tekne feci şekilde alabora olur. Karakterler ölümle yüzleşir, panik içindedir.
Ama tam her şeyin bittiğini düşündükleri anda, sislerin içinden devasa bir yolcu gemisi belirir. Umut ışığı gibi görünen bu gemi, aslında onları daha derin bir kabusun içine çekecektir. Cess, bu gemideki her şeyi sanki daha önce yaşamış gibi hissetmeye başlar. Duvar yazıları, salon düzeni, boş koridorlar. Her şey ona tuhaf bir tanıdıklık hissi verir. Bu tanıdıklık hissi, yalnızca yüzeysel bir dejavu değil, Cess'in bastırdığı korkuların ve travmaların zihinsel izdüşümüdür. Gemi, onun bilinçaltının karanlık bir labirentine dönüşürken, izleyici, onun psikolojik çözülüşünü adım adım izler. Cess'in gözlerinde büyüyen korku, sadece o ana dair değil, geçmişteki hatalarının ağırlığını tekrar hissetmesindendir. Diğer yolcular hala rasyonel açıklamalar ararken, Cess çoktan kendi zihninin girdaplarında sürüklenmeye başlamıştır. Ve bu his sadece bir içgüdü değil, aslında onun çok daha karanlık bir gerçekle yüzleşeceğinin habercisidir. Gemiye ayak bastıklarında olaylar hızla karmaşıklaşır. Cess, daha önce burada bulunmuş gibi davranmaya başlar. Gemi sanki bir hayalet gibi, her şeyi tekrar tekrar yaşatmaktadır. Birbirine benzeyen olaylar, tekrar eden diyaloglar, Victor'un yaralanması, diğer yolcuların gizemli biçimde ortadan kaybolması. Cess kendisini şaşkınlık ve korku içinde bulur. Ve işte o noktada, onu dehşete düşüren gerçekle karşılaşır. Gemide kendisinin başka bir versiyonu vardır. Aynı kıyafet, aynı davranışlar, aynı eylemler. Bu, zaman çizgisinin artık kırıldığının ve döngünün başladığının en açık kanıtıdır. Triangle, tam da burada gerçek yüzünü gösterir. Cess, bu döngüyü kırmak için mücadele eder ama her adım onu daha da derine çeker. Gemide yaşananlar birer illüzyon değil, onun içsel dünyasının yansıması gibidir. Kimi zaman kendi arkadaşlarını öldürmek zorunda kalır. Kimi zaman çaresizlik içinde onları izler. Ölen karakterler tekrar dirilir. Olaylar tekrar eder. Cess her seferinde aynı hataları yapmak zorunda kalır. Gemi artık sadece fiziksel bir mekan değil, Cess'in ruhsal mahkumiyetidir. Vicdan azabıyla kavrulan bir annenin zihinsel hapishanesi. Döngü içinde döngüler başlar. Her seferinde küçük farklar olur ama gidişat değişmez. Tüm bu kargaşanın ardından Cess, kendini bir şekilde karada bulur. Fakat izleyici o anda anlar ki, bu karaya dönüş bir kurtuluş değil, sadece döngünün yeni bir başlangıcıdır. Cess, yüzünde kararsız bir rahatlama ile evine doğru yol alır. Ancak evin kapısından içeri adım attığı anda, gerçeklerle yüzleşmenin kaçınılmaz olduğunu anlarız. Oğluyla yaşadığı trajik geçmişi, sadece bir anı değil, canlı bir yaradır. Cess'in içinde büyüttüğü suçluluk duygusu, eve döndüğünde daha da yoğunlaşır. Küçük çocuğun mutfağa girişi, masumiyeti ve annesinin gözlerindeki çaresizlik.
Tüm bu sahneler, Cess'in psikolojik derinliğini gözler önüne serer. Onu koruyamamış olmak, zihninde kapanmayan bir yara haline gelmiştir. Sonra, evin içinde kendisini tekrar görür. Bu, hem korkutucu hem de sarsıcı bir andır. Çünkü bu noktada zaman yeniden kıvrılır. Cess, kendiyle fiziksel olarak yüzleştiği bu anda aslında geçmişiyle, suçlarıyla ve affedilmemiş haliyle karşı karşıyadır. Ne yaparsa yapsın, o ilk güne, o ilk hataya geri döner. Triangle'ın sonu yoktur çünkü bu bir final değil. Bilinçaltının içinde kıvrılarak devam eden psikolojik bir döngüdür. Bu döngünün dışına çıkmak, sadece fiziksel bir çabadan değil, ruhsal bir kabullenmeden geçer. Cehennem bazen ateşle değil, aynı hatayı, aynı pişmanlığı tekrar tekrar yaşamakla olur. Filmin son sahnesi, Cess'in tüm döngüyü yeniden başlatmak üzere taksiye binmesiyle kapanır. O an izleyici şunu fark eder. Bu döngü asla kırılmayacaktır. Cess sonsuza dek aynı günü, aynı hataları ve aynı acıyı tekrar yaşamaya mahkumdur. Triangle şu şekilde biter. Kurtuluş sandığımız her çıkış, aslında bir başka başlangıcın habercisidir. Triangle, yalnızca bir gerilim ya da gizem filmi değildir. Film, antik Yunan mitlerinden Sisifos efsanesine dayanan felsefi bir yapıya sahiptir. Sisifos, bir kayayı sonsuza dek dağın tepesine çıkarmaya mahkum edilen adamdır. Cess'in hikayesi de farklı değildir. O da aynı hataları tekrar tekrar yaşamak zorunda kalır. Suçluluk, pişmanlık, affedilme arzusu. Triangle bu duyguların her birini seyirciye iliklerine kadar hissettirir. Her izleyişte yeni bir sembol, yeni bir anlam keşfedersiniz. Filmin görsel dili, müzikleri ve atmosferi sizi içine çeker ve uzun süre etkisinden çıkamazsınız. Peki film ne anlatmak istiyor? Triangle, dışarıdan bakıldığında gizemli bir zaman döngüsü filmi gibi görünse de, aslında derin psikolojik ve felsefi katmanlara sahip. Cess'in sürekli aynı hataları yapması, yaşadığı büyük bir travmayı zihninde çözümleyememesiyle doğrudan ilişkili. Gemi, onun bilinçaltı. Döngü, suçluluk duygusunun simgesi. Oğluna yaşattığı acı, onu içinden çıkamadığı bir kısır döngüye hapsediyor. Her tekrar, bir arınma çabası. Ama aynı zamanda yeniden batış. Triangle, bir annenin kendi vicdanıyla savaşını, bağırmadan ama tokat gibi anlatıyor. Gerçek korku, canavarlar değil, insanın kendi içindeki yüzleşemediği gerçeklerdir. Eğer Triangle'ı daha önce izlediysen, şimdi yeniden izleme zamanı. Bu kez çok daha farklı detaylar göreceğine eminim. İzlemediysen, seni zihinsel olarak zorlayacak, düşündürecek ve büyüleyecek bir deneyim bekliyor. Yorumlarda kendi düşünceni, teorini paylaş, Cess'in döngüsüne sen de katıl.
Ve böyle filmlerin anlatımlarına devam etmemizi istiyorsan, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Unutma, bazı döngüler sadece anlatılarla kırılır. Belki de bu videonun seni o döngüden uyandıracak bir yanı vardır.